Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah dikdörtgenin çevresinin hesaplanması ile ilgili problemler çözeceğiz inşallah. Birinci problem çocuklar. Uzun kenarı 40 metre, kısa kenarı 20 metre uzunluğunda olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin çevresine köşelerinde de fidan olmak üzere 5'er metre aralıklarla fidan dikilecektir. Bahçenin çevresine kaç fidan dikilecektir? Bir daha okuyorum çocuklar problemi. Uzun kenarı 40 metre. Bakın uzun kenarı 40 metre. Kısa kenarı 20 metre görüyorsunuz çocuklar. Uzunluğunda olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin çevresine köşelerinde de fidan olmak üzere 5'er metre aralıklarla fidan dikilecektir. Bahçenin çevresine kaç fidan dikilecektir? Şimdi çocuklar hemen hızlı bir şekilde ben bu dikdörtgenimizin çevresini hesaplamam gerekiyor çocuklar. Hemen çevre eşittir. Kısaca Ç diyeyim çocuklar. Çevre eşittir. Hemen sırayla çocuklar bakın. Burası uzun kenar, hemen sırayla yazıyorum. 40 metre, 20 metre artı. Burası çocuklar 40 ise burası da 40 metredir çocuklar. 40 artı. Burası 20 ise kısa kenarı. Burası da aynı. Karşılıklı kenarlar çocuklar dikdörtgende birbirine eşittir. Burası da 20 metredir çocuklar. 20. Topluyorum çocuklar. 40, 60, 100, 120 metre çocuklar. 120 metre. Yani bu çocuklar bizim bahçemizin çocuklar çevresi 120 metredir. Ben çocuklar 5 metre, bakın dikkat ederseniz çünkü 5'er metre aralıklarla fidan dikileceği için çocuklar 120'yi 5'e bölmem gerekiyor çocuklar. Evet, 1'in içerisinde 5 yok, 12'nin içerisinde 5 2 defa var. 2 kere 5 10 çocuklar. 2 aşağı indim. 1'den 1 çıktı 0. İkisini kullandım. Yukarıda 0'ımı çocuklar aşağı indim. 20'nin içerisinde 5 4 defa var. 4 kere 5 20 çocuklar. Çıkarıyorum. 0 0. Toplam çocuklar toplam 24 tane fidan kullanılır çocuklar. Fidan dikilecektir. Hemen diğer probleme geçiyorum. Ayşe Hanım kenar uzunluğu 14 metre olan eşkenar üçgen biçimindeki bahçenin çevresine <clears throat> 7'şer metre aralıklarla fidan dikecektir. Ayşe Hanım'ın kaç fidana ihtiyacı vardır? Hemen bir daha okuyorum çocuklar. Ayşe Hanım kenar uzunluğu 14 metre olan eşkenar üçgen biçimindeki bahçenin çevresine 7'şer metre aralıklarla fidan dikecektir. Ayşe Hanım'ın kaç fidana ihtiyacı vardır? Hemen çocuklar ben bir eşkenar üçgen çizdim, görüyorsunuz çocuklar. Ve her bir kenarı çocuklar birbirine eşit olduğu için her bir kenarı 14 metredir çocuklar. Hemen ben çocuklar bunun çevresini hesaplıyorum. Çevre eşittir çocuklar. 14 artı 14 artı 14. Topluyorum çocuklar. 28, 28, 42 metre çocuklar. Çevremiz nedir çocuklar? 42 metre, düzeltiyorum şu 42 metredir çocuklar. Heh.
Çevremiz 42 metre. Bakın burada ne diyordu çocuklar? 7'şer metre aralıklarla diyor. Bak 7'şer metre aralıklarla fidan dikilecektir. O yüzden çocuklar ne yapmam lazım? Ben 7'şer metre aralıklar olduğu için 42'yi çocuklar 7'ye bölmem gerekiyor çocuklar. 4'ün içerisinde 7 yok. 42'nin içerisinde 7 6 defa var. 6 kere 7 42 çocuklar. 2'den 2 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Çocuklar demek ki toplam Ayşe Hanım'ın çocuklar kaç tane fidana ihtiyacı vardır? 6 tane fidana ihtiyacı vardır. Kolay gelsin.